Sadece yediğimiz içtiğimiz meseleler değil, kaldığımız otellerde vesaire acayip sorunların olduğunu görüyoruz. Şöyle düşünün, bir otele gittiğiniz zaman başınıza gelebilecek şeyler. Bir, otel odasında bir kamera sizi kayda alabilir. Sevgilinizle, karınızla, eşinizle, ailenizle olabileceğiniz gibi kaçamak da yapıyor olabilirsiniz. Kimseyi ilgilendirmez bu, otel sahiplerini ilgilendirmez en azından. Fakat sizi kayıt altına alıp tehdit edebilirler. Şantajla sizden para isteyebilirler ve bütün bunlar olursa şaşırmazsınız değil mi? Çünkü bununla ilgili çeşitli çeteler ortaya çıktı. Öte yandan yine geçen gün ortaya çıkan bir başka mesele. Bir otele gittiğinizde otel sizden önce sözüm ona temizlenmiş ve yine sözüm ona şey açısından neden ona oda dezenfekte edilmiş olabilir. Ancak bu dezenfekte edilen ilaç tarım ilacı olacağı için ve siz tarım ilacına uygun bir insan olmadığınız, bir hayvan olmadığınız için tarım ilacı sıkılmış odada o gece kalıp sabaha çıkamayabilirsiniz. Dolayısıyla böyle bir iklimin olduğu tabloda yaşıyoruz ve bugün işte bütün bu olup bitenler Türkiye'de artık maalesef şaşırtıcı olmayan bir tablo. Çünkü neden? Türkiye'de siyasal iklim insan hayatının tek tek önemli olduğunu bize anımsatmıyor. Tek tek önemli olmasını bir şeye taşımıyor, bir anlamı olmadığını gösteriyor. Ama toplu olarak da bir anlamı yok. Bir fotoğraf var. Bir aile Almanya'dan Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de bir otele yerleşiyor ve bu otelde mutlu mesut bir tatil geçireceği bir geceye, bir uykuya dalıyor. Anıl o fotoğrafı verirse size göstereceğim bugün. Yan yana, evet, aile bu. Bu aileden geriye kimse kalmasın. Evet, bu aileden geriye kimse kalmadı. Bu da mezarları. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Sadece memleketlerine geldiler bu insanlar. Memleketlerinde vakit geçirmek istediler. Yurt dışındaki şeylerini, neden ona hasretliğini gidermek istediler. Küçücük el kadar bebekler. Göçek ailesinden hiç kimse kalmadı ve tarım ilaçlarıyla ilaçlandığı belirtilen bir odada bu insanlar can verdiler. En son baba da can verdi. Dört tabut var gördüğünüz gibi. Daha doğrusu dört mezarlık var. Ve şöyle bir baktığınızda bir anda olup bitti her şey. Geçen hafta Türkiye'ye indiler. Gündüz çektikleri fotoğrafları var. Önce Ortaköy'deki kumpirciler vesaire suçlandı. Lokum suçlandı. Allah'tan yıllardır Ortaköy'e giden birisi olarak ben burada yayında söz ettiğimde de çok şaşırmıştım. Orada da mı bozuldu demiştim. Allah'tan bozulmadığını gördük oranının. Buna da çok sevindim. Ve Otelin burada az önce Ömer Bey'in yazdığı gibi otelin suçu çok açık. Otelin suçu çok açık. İlaçlanma olduğu söylenmiyor. Bariz bir ihmal var. Kasıtlı bir uygulama bu. Çünkü bilerek o ilaçla içeriği şey yapıyorlar. Temizlemeye kalkıyorlar, ilaçlamaya kalkıyorlar. Ve otelin bariz bir kastı var. Kimse bunu emri veren, kimse bunun yapılmasına evet diyen kişi bunun kasti olarak adam öldürmekten yargılanması gerekir. Cinayetten yargılanması gerekir. Hiç lamıcım yok. Cinayetten yargılanması gerekir ve 4 kişiyi öldürdüğü için de bir daha gün yüzü görememesi gerekir. Bu konuda herhangi birimizin tolerans gösterebilecek bir hali yok. Benim de yok. Tanıdığım hiçbir insanın da yok. El kadar bebe ve bu insan Avrupa'yı görmüş, yaşamış bir insan memleketine döndüğünde memleketinde de Avrupa'daki ölçülerin olmasını beklemek en doğal hakkı. Yarın bir gün turistler geldiğinde de bunlar da ölecekler bu koşullarda. Onlar da ölecekler ve dünya duyacak. Belki bunu da Alman vatandaşı oldularsa eğer kendi ülkelerinde bunu da haber etmişlerdir ve nasıl bir rezaleti yaşadığımızı görmüşlerdir. Türkiye'de insan hayatının hiçbir önemi yok. Türkiye'de sadece ve sadece parası olan insanın parası olduğu müddetçe belki biraz kıymeti, harbiyesi olabilir. Yoksa kimsenin bir önemi yok. El kadar bebeklerin, iki evladın, annenin, babanın, o aileyi bir daha görmek isterim. Hakikaten insanın canını çok ağır yakan bir tablo. Memleketinize geliyorsunuz, 3 gün 5 gün tatil yapacaksınız. Çoluğunuzla, çocuğunuzla. Bir tane adi şerefsizin kolay yoldan, sözüm ona, oteli işte şeylerden, fareden, akrepten ne varsa otelde, Allah'ın belası otelde ne varsa onlardan kurtarmak için açtığı ilaçlamadan işte açtığı oda ilaçlamayla birlikte gelen insanların, kalan insanların zehirlenmesine neden oluyor. Hem bir taraftan yanlış bir uygulama, hem bir taraftan sorumluluk almayan, birbirine atan insanlar falan ve otel sahibi sabıkalıymış, oğlu da diyorlar. Gerçekten bir büyük felaketi yaşamış oluyoruz. Yani bir ailenin böyle yok olması anlaşılabilir değil. Kabul edilebilir değil. Kabul etmesem ne olur? Kabul etmesem şu olur. Aileyi geri getiremem. Ama bir, bu insanların doğru dürüst cezalanması gerekir. Bir.
Ki yine fevkalade önemli, bu konudaki gözetimlerin, denetimlerin çok daha iyi yapılması gerekir. Herhalde otel sahipleri bundan ders almıştır. Ama aynı zamanda devlet de bütün bunlardan ders almıştır diye umuyorum. Türkiye'de tesadüfen hayatta kalıyorsunuz. Bu bir. Birinci olay. İkinci olay, diyelim sevdiğiniz bir dostunuzla birlikte bir öğle kahvesi içeceksiniz dışarıda. Havalar halen güzel ya da bir çay içeceksiniz. Size bir çay geliyor. Bir kahve geliyor. Kahve içeride yapılmış. Normal olarak kahvenin nasıl yapılacağı belli. Ne kadar riskli olabilir ki? Kahve içiyorsunuz ve hastanelik oluyorsunuz. Ve orada anlaşılıyor ki kahvenin içinde deterjan var. Kahvenin içinde deterjan var. Evet, şaka değil. Türkiye'de oluyor bu. Olay araştırıldığında da ortaya çıkan şu: o kafenin mutfağında bir tane böyle plastik bir şişe var anladığım kadarıyla, üzerinde bir şey yazmıyor. Sürekli kahve yapan kişi o anda orada değil. Onun yerine birisinden rica ediyor. Yapıyor ve sürekli kahve yapan kişinin kendince bir yerleştirme biçimi var. Hangisinde kahve olduğu, hangisinde deterjan olduğu belli değil. Buradan deterjanlı olan konuyor. Ardından da bu servis ediliyor ve zehirlenme gerçekleşiyor. Bereket bu insan ölmüyor. Bereket bu insan ölmüyor. Ama ölebilir. Ve biz ölmediğimiz için, bakın ölmediğimiz için ya da bu yurttaşımız ölmediği için diyoruz ki çok şükür bugün de sağ kaldı. İkinci olay. Yani birinde tatile geliyorsunuz, çoluğunuz çocuğunuz bir otele yerleşiyorsunuz, ölüyorsunuz. Diğerinde birisiyle kahve içiyorsunuz, birisiyle kahve içiyorsunuz. Ölümle burun buruna geliyorsunuz. Şimdi anlatacağım üçüncü mesele dün oluyor. 68 yaşında bir hasta, yeni iyileşmiş, kanser hastası, kanseri yenmiş. Kanseri yenmiş çok şükür. Trafikte gidiyor. Trafikte bir ağız dalaşı oluyor. Diğer arabadaki kişi ağız dalaşı yaparken iniyor. Arabanın camına vuruyor. Kızlarının yanında 68 yaşında adamın. Zorla kapıyı açıyor. İçeriden adamı dışarı çıkartıyor. Adamı dövmeye devam ediyorlar. Darp ediyorlar. Yere yatıyor. Kızı bağırıyor. Kanser hastası ol diyor. Yapmayın diyor. Çığlık çığlığa bağırıyor. Oradaki gözü dönmüş manyak tekmeleye tekmeleye adamı öldürüyor. Adam kanseri yenmiş. Kanseri yenmiş. Ama Türkiye'de sokak zorbalarını, alçakları yenemiyor. Bunları aşamıyor ve ölüyor. Ve ölüyor.
Şimdi bu son olayda da açık ve net adam öldürmeye kasten bir durum var. Sakın ola ki bunu hafifletmeye kalkmasın hakimler. Sakın ola ki bunu hafifletmeye kalkmasın. Oradaki mesele o kadar açık ki, darp o kadar açık ki, hadi sinirlendin, işte küfürleştin bilmem ne, dön arabana git. Değil mi? Hadi bir şey oldu, kendini tutamadın, bir kere vurdun ama çocuklar bağırıyor oradan, kızları bağırıyor, yapmayın diyor, hasta diyor, yere yatıyor. Tekme tokat atılıyor. Darp edilmeye devam ediliyor. 68 yaşında bir insanı 38 yaşında bir insan dövüyor ve öldürüyor. Neresinden baksanız alçaklık. Neresinden baktığınız adilik, şerefsizlik lan. 68 yaşındaki bir insana 38 yaşındaki bir insan saldırır mı? Bunun mertlik neresinde? Güvenlik görevlisiymiş bu adam. Güvenlik görevlisi, insanların güvenliğini sağlayacak insan bu. Uzak Doğu sporları yapmış. Uzak Doğu sporlarında bir ahlak vardır. Gücünüzü kimseye kullanmazsınız dışarıda, spor dışında. Sen ahlakını almamışsın ki. Sen ahlaksızsın. Sen adisin. Şimdi düşünün. Trafikte babanızlasınız. Babanızı öldürüyorlar. Kahve içmeye gitmişsiniz. Gelen kahve sizi öldürüyor. Otelde sizi öldürüyorlar. Ve Türkiye'de sabah kalktığınızda şükretmeniz gereken bir tek şey var. Çok şükür bu sene de hayattayım. Pardon, bugün de hayattayım. O kadar. Çok şükür bugün de hayattayım demekten öte diyeceğiniz hiçbir şey yok. Çünkü olup bitenler karşısında ne zaman ve nerede, hangi sebepten dolayı saldırıya uğrayacağınız ya da nerede ve neden katledeceğinizi bilmeniz mümkün değil. İftiraları, yalanları, haysiyetsiz saldırıları saymıyorum bile insanlara. En çok hangisi dokundu biliyor musunuz bana? Evet, aile çok acı, evlatlar çok acı ama 68 yaşında adamın kanseri yenip kızlarıyla arabada giderken temiz kağıdını aldıktan sonra artık bitti, çoluğunla çocuğunla yaşa derken 38 yaşında gözü dönmüş birisinin cama vurarak arkasından içeriden zorla çıkartarak kızları bağırıyor, hasta babama yapmayın, biz özür dileriz onun adına diyorlar. Adamı yere yatırıyor, vurmaya devam ediyor. Öldüresiye vurmaya devam ediyor. En çok bu ağrıma gitti. Aileden bile daha çok ağrıma gitti. Neden bilmiyorum. Hepsi birbirinden beter. Ama bu çok fena. Ama bu çok fena. Dün kızı Bir radyo programına katıldı. Orada dinledim. İki gözü iki çeşme ağlıyor. İki gözü iki çeşme ağlıyor. Katıla katıla ağlıyor. Konuşurken. Ya böyle şey olur mu ya? Mertlik nerede lan bunda? 68 yaşında adamı tabii ki 38 yaşındaki döver. Hasta bir adamı. Ama zinde olsa o kadar da emin değilim dövüp dövmeyeceğim ama adam bile uzak doğu sporları eğitimi almış. Böyle bir tablodayız. Böyle bir ülkedeyiz. Şimdi birinci paketimiz bu ya. Tüm bunların olduğu bir şeyde, tüm bunların olduğu bir ortamda hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Bütün bunların olduğu bir ortamda yaşamaya çalışıyoruz, değil mi? Gerçekten insanın akıllara zarar veren bu tablo karşısında nutuk tutuluyor.